Belki Arda Güler ve Kenan Yıldız kadar konuşulmuyor ama Almanya Bundesliga'ya fırtına gibi bir başlangıç yaptı. Eintracht Frankfurt forması giyen Can Uzun takımını taşımaya devam ediyor.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Ligde Werder Bremen, Hoffenheim, Bayer Leverkusen ve Union Berlin filelerini havalandırmayı başarmıştı. 19 yaşındaki yıldız futbolcu dün de deplasmanda 6-4 kazandıkları Borussia Mönchengladbach karşılaşmasında bir gol ve bir asistle maçı tamamladı ve karşılaşmanın en iyi futbolcusu seçildi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray'a karşı da bir gol atan Can Uzun bu sezon çıktığı 7 karşılaşmada 6 gol ve 4 asistlik müthiş bir performans ortaya koydu. Bu sezon 10 gole doğrudan katkı sağlayan milli futbolcu Bundesliga'da 10 gollü Harry Kane'in ardından gol krallığı yarışında ikinci sırada yer alıyor.